These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their
Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'da Türklere D L güveneceğiz. Ve yanımda mor seven, mor aşığı olan Emirhan var. Hoş geldin Emirhan.
<clears throat> otuz bir.
Şimdi arkadaşlar nasıl insanlara D L trustlayacağız, e, nasıl yapacağız falan, e, bunu anlatacağım. Şimdi Emirhan'a <laughs> Emirhan burada duracak. Ben de bu <laughs> Ben de burada buraya D L droplayacağım. D L dropladığım zaman yani Emirhan burada tabii ki de A F K taklidi falan yapacak. Sonra böyle slash kick mesela adamın ismi ne olacak? Ser olacak, tamam mı? Böyle kickleyecek. Burada e, duracak dediğim gibi böyle kick, yani kickleyecek. Sonra D L drop, ben mesela D L droplayacağım. Ondan sonra ben mesela elime ne alacağım? Dirt alacağım. E, hani mesela yanlışlıkla atıyorum Emirhan kickleyemedi. Ben hemen koyacağım. Yani scam yesem de sıkıntı yok. Herkes dedi bana çekme falan. Ama umurumda bile değil, çekeceğim. Ee, <laughs> Hepsi sizin için arkadaşlar.
Enayi.
Yani bir D L sıkıntı değil zaten. Bir D L hiçbir şey. Ve böyle baskınlar falan yapıyorlar birileri. Yani kusura bakmayın, banlayacağım herkesi. <laughs> Neyse, A S atar. Bakın abi görüyorsunuz. Çünkü ışınlanmam açık. Işınlanmamı falan kapatırım. Neyse. Şimdi Türkiye'ye gideceğiz ve e, D L'ye güveneceğiz. Hadi gel Türkiye'ye gidelim. Normalde arkadaşlar ben e, buraları keserdim ama yorumlarda bir şey okudum. Ya işte planlıyorsun sen işte e, gerçekten vermiyorsun falan filan. Burada oyun kasıyor bu arada nedense, İnşallah size yansımıyordur. Onun için kesmeyeceğim. Şimdi dur. D L'ye güveniyorum.
Arkadaşlar e, e, nasıl D L kasıyorsunuz de- diyormuşsunuz.
Heh.
Nasıl kasıyoruz biliyor musun? Kasmıyoruz.
<laughs> Dur, trust diyelim. Dur bekle. Go go go. Abi şimdi bunny falan atar. Gel gel çabuk gel. Neyse gel.
Veririz veririz veririz. Nerede nerede nerede?
Neyse onu ya sen de galiba burada duracaktın da neyse dur. <laughs>
<laughs> Dur ya, yanlış oldu.
Dur ben bunları banlıyorum.
Gerisi bir. Sen orada A F K kal, ben çağıracağım. Burada oyun kasıyor nedense burada Türk'te ya.
Okay. Asmur yapıyorum. <coughs> Geber.
D L güveniyorum. Bana küfür ediyor, neden bu? <laughs> D L güveniyorum. Go seyahat. Bir dakika. Bak. Uba yapsana, Uba yap.
Uba. <clears throat> Yaptım.
Yap.
Bu ne oğlum, herkes geldi.
Kaç kişi geldi? <laughs> Güveniyorum. Teker teker. Ee, çek birisini pulla. Dur sen pullama, ben pullayacağım. Subspondok ne alaka? Bruh, neyse. Dur şurada. Dropluyorum. Abi sikenmeyeceğim, neyse sıkıntı yok. Kick'li de hazırsın değil mi?
Hı hı, çoktan.
<laughs> Ne haber? Şurada durayım. Trust kanka, <laughs> alırsan scammer olursun. <laughs> Bu arada almayanlara V L vereceğim. Onu söyleyeyim. Aga be, bunu ilk bölümünü, yani V L bölümünü şeyle çekmiştim. Musul'la. Neyse. Tamam. Tamam aferin. Almadın. Ananı ne oluyor? iki V L <laughs> hatta üç V L vereyim. Oğlum niye şey yapıyorsun lan? <laughs>
<laughs>
A F K dursun oğlum.
Tamam dur dur.
Bana da trust.
Ben uyuyorum tamam mı? Ben uyuyorum.
Tamam bak.
Allah şükür.
Bak bunu da şey, şey yaptım. Dur burada. Bu hacker mı oğlum, ne oluyor? Bu ne kadar laglı. İnşallah almaz.
Adamın ismini Kilot'a benzettim ilk çektiğinde.
Ananı satayım. Hack açıyor galiba. Lan dir ha. Dur dur. Bak. Ben buraya geleceğim ki. Onları <gasps>
Bak.
Güzel save kardeşim. Anladın? Ya yemezler.
Aptal adam bak. <laughs> Dur dur.
Aptal. Aptal.
M S G neydi adı neydi? K K Los.
Pilot. <laughs>
<laughs> Oyundan çıkmıyor. Yo ben yazamadım. Neyse boş ver. Bir dakika bekle. Hack açacak galiba arkadaş. üç V L <laughs>
Oğlum ben mesela ben olsam orada ben de adamla aynısını yapardım. Koşardım alırdım. <laughs>
Şimdi sıra bunda.
Yani mesela.
Şimdi sıra bunda. Tam şu ortaya droplayayım da bari sıkıntı. Hazır dur da.
Ben hep hazırım oğlum.
Tamam güzel. Tap tarap tarap tap tap tap. Word'den falan çıkayım. <laughs> Almıyor tamam.
Mal oğlum bu çocuk.
bir V L versem neler peki? Neyse üç V L.
<laughs> Söver.
<laughs> Keşke deseydik kanal videodasın falan filan diye. Neyse boş ver. Şimdi tam yaz.
Yazarım ben yazarım.
Şimdi dur. B C free dur. Bedava D L falan desek gelirler mi acaba?
Tamam yazdım. Da o kadar yazı yazdım adam oyundan çıkıyor.
<laughs> Adam korkudan çıktı herhalde. <laughs> Eli ayağı titredi. Ban yedi ya direkt.
<laughs>
Bu arada bu B C boşu boşuna gelmiyor. Ya, ya da ben bilmiyorum. Neyse ben yine Türkiye Türkiye gidiyorum. Türk. Bu arada arkadaşlar Hatıra World'üne gelmeyi unutmayın. Çok fazla ilgilenmiyorum. Hatta World, yani World'e falan da girmiyorum da üşenmek.
Kardeşim Vent World'u açtık onu söyle.
Ha aynen bak. Adı neydi sen söylesene ben unuttum.
X C M F E bak benim benim nickim.
Tamam. D R e, Trustlıyoruz. Gelin.
Tamam attım adam M S G. Mısık.
Tam geliyorlar. Gelecekler inşallah.
Niye emmoğlu?
<laughs> Yok abi gelmiyorlar. Güzel. Güzel durum. Abi neden gelmiyorsunuz? Bak o kadar. Bir insan size D L tra-, trustlıyor ve gelmiyorlar. Boş yani şansını ananı neyse şansını boşu boşuna yani n-, neyse bir şey demeyeceğim. Konuşamıyorum arkadaşlar bugün.
Ali Razi kırk- yirmi beş geldi. Polat Alemdar'dan kaçmış gelmiş arkadaşımız.
<laughs> Dur bekle nerede? <laughs> <laughs> Ali Razi.
<laughs> Tipe bak.
Ali Razi.
<laughs>
Ne? Dur şurada. Dur. Türk'üm. Sen konuşma da dur. Yok kanka, Seyahat diye birisi var zaten. Türk değilim ben. Ona <gasps> Geri verir misin? Ka- Abi burada ya. <laughs> Bu arada al, aldı ya. Bak şu an normalde şey değildi ama kalbimde bir şey var. D L oldu diyor. Verir misin? Aa. Ver ver. Scammer. Vi- video. Ya küfür edeceğim şimdi, olmuyor. Dur. Aynen kanka.
Ee, ne düşün ne düşünüyorsun?
Oğlum sen yazmamış mıydın?
Neyi?
Kiki.
Aa, ben adam pulladığını bile görmedim.
<laughs>
<clears throat> Ah be abi. Banlayayım mı şimdi ben bu gerizekalıyı?
Neyse arkadaşlar, scam'imizi yedik. Çok rahatım. Yine de bugün, yani bugün de scam'imizi yemiş bulunmaktayız. Ee, gönlüm çok ferah.
Dur dur dur. Videonun çıkışına özel bir şey yapacağım. Çıkışa özel bir şey yapacağım.
Tamam, yap, bekliyorum. Yap.
Gel buraya.
<laughs> Oo. Mal. <laughs> Evet arkadaşlar, mal diyebilirsiniz yani, sıkıntı yok, ben zaten bunu sizin için yaptım böyle hani birazcık şey, e, ne bileyim, çok fazla şey de olmadı ama iyi olmadı. <laughs> Neyse yani sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada üç yüz abonede e, çekiliş yapacağım. E, yani bayağı yüksek bir miktarda çekiliş yap.
otuz bir D L.
<laughs> Yok, o kadar da fazla değil. Hadi hani çok fazla değil de e, bir ile on arası falan D L çekiliş yapabilirim, söyleyeyim yani üç yüz abonede.
Of erkek.
<laughs> Ve e, Emirhan'ın kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. E, bulabilirsiniz. <clears throat> Açıklama kısmında var. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Dur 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 dur.
Ha, söyle.
Arkadaşlar videoyu e, bitirmeden önce sizlere bir çift lafım olacak.
Heh.
Tamam, burada videoyu bitir. Bitir. <laughs>
<laughs> Neyse. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay. Scam yedik aga hep.
Lan bitirmedin mi?
Hayır. <laughs>